Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tavşanımızın ayak kısmını tamamlayacağız bu bölümümüzde. Her zamanki gibi sihirli halkamızla başlıyoruz. İşaret parmağımı iki kere doluyorum. Tığımı buradan geçiriyorum. İpimi çekiyorum ve bu halkamın içine altı tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğne yaptık arkadaşlar. Şimdi en baştaki sık iğneme batıyorum. Kısa ipimi hafifçe çekiyorum. Hangi halkam hareket ediyorsa ondan onu çekerek diğer halkamı kısaltıyorum, çekiyorum ve kısa ipimi çekip kilitliyorum. Evet, sihirli halkamızı yaptık. Şimdi ikinci sıradayız arkadaşlar. E, sihirli halkamızın içine altı tane sık iğne yapmıştık. Şimdi e, o altı tane sık iğnemize ikinci sıramızda çift batarak on iki ilmek elde ediyoruz. İlk ilmeğime çift battım. Şimdi ikinci ilmeğime çift batıyorum. Şimdi üçüncü ilmeğime çift batıyorum. Dördüncü ilmeğime çift batıyorum. Beşinci ilmeğime çift batıyorum. Ve şimdi son ilmeğime, altıncı ilmeğime, burada bir ipimiz düğümlendi arkadaşlar. Neyse, o orada kalsın. Şimdi altıncı ilmeğime çift battım arkadaşlar. İkinci sıramızda bütün ilmeklerimizi çift batarak on iki ilmek elde ettik. Şimdi üçüncü sıramızda ilk ilmeğime tek batıyorum. Battım. İkinci ilmeğime çift batıyorum. bir, iki. Şimdi bir tek bir çift şeklinde devam ediyorum arkadaşlar. Üçüncü sıramda bir ilmeğimi tek batıyorum. İkinci ilmeğimi çift batıyorum. Tek battım. Şimdi çift batıyorum. Bir tek bir çift şeklinde sıramı tamamlıyorum. Şimdi çift battım. Tek batıyorum.
Ve çift batarak sıramı bitiriyorum. Evet. Bu üçüncü sıramızda bir tek bir çift şeklinde bitirdik ve on sekiz ilmek elde etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ee, kaçıncı sıramızdayız? Dördüncü sıramızdayız. İki tek bir çift şeklinde devam ediyoruz. İlk iki ilmeğimi tek batıyorum. Bir, iki. Bakın. Üçüncü ilmeğimi çift batıyorum arkadaşlar. Bir, iki. İki ilmek tek battım. Üçüncü ilmeğime çift batıyorum. Yani dördüncü sıramı da iki tek bir çift şeklinde tamamlıyorum ve sıram bittiği zaman yirmi dört ilmeğimin olması gerekiyor arkadaşlar. Bakın çift battım. Şimdi iki tane tek batıyorum. Bir, iki. Şimdi çift battım ve sıramı tamamlıyorum. Bir, iki. Bakın iki tane tek battım. Şimdi çift batıyorum ve sıramı tamamlıyorum. Şu anda yirmi dört ilmeğimin olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi hiçbir işlem yapmadan beş sıra yirmi dört ilmeğimi örüyorum. Yani ayağımızın şu kısmını yapıp tamamlıyoruz. Hiçbir eksiltme, azaltma yapmadan bir, iki, üç, dört, beş. beş sıra örüyoruz arkadaşlar. yirmi dört ilmeğimi beş sıra örüyorum. Bütün ilmeklerime tek batıyorum. Bakın. Bütün ilmeklerime tek batıyorum ve yirmi dört ilmeğimi sıra sonuna kadar tek batarak tamamlıyorum. Ve beş sıra örüyorum arkadaşlar. Bakın ilk sıramı tamamlamak üzereyim. Bütün ilmeklerime tek batıyorum. Hiçbir eksiltme, arttırma yapmıyorum. Bakın sıramı tamamladım arkadaşlar. Şimdi bir, birinci sıramı ördüm. dört sıra daha bu şekilde devam ediyorum. Evet arkadaşlar, beş sıra ördük. yirmi dört ilmeğimi hiç eksiltme, azaltma yapmadan bir, iki, üç, dört, beş, beş, beş sıra tamamladık arkadaşlar. Şimdi önden ayağımızda eksiltmeler yapacağız.
üç ilmek örelim. üç ilmek örelim. Tek batıyoruz. bir, iki, üç. üç ilmek ördükten sonra bir tane eksiltme yapıyorum. Bakın, bir tane eksiltme yaptım. Gördük mü? Şimdi üç sıra daha örüyorum. Şey, üç ilmek daha örüyorum. bir, iki, üç. üç ilmek daha ördüm. Şimdi bir eksiltme daha yapıyorum. Şöyle biraz daha indireyim, netleşsin. Şimdi üç tane daha ilmek örüyorum. iki, üç. Şimdi bir eksiltme daha yapıyorum. dört tane eksiltme yapmam gerekiyor arkadaşlar. bir, iki, üç. Üçüncü eksiltmemi yapmışım. Şimdi üç tane daha ilmek örüyorum. bir, iki, üç. üç tane daha ilmek ördüm. Bir eksiltme daha yapıyorum. Evet. dört tane bu sırada dört tane eksiltme yapmış olduk arkadaşlar. Bir tane eksilttik, azalttık. üç tane ilmek ördük. Bir eksilttik, üç ilmek ördük. Şimdi sıramı tamamlıyorum. Eksiltme yapmıyorum. Sadece dört tane eksiltme yaptım bu sırada. Devam ediyorum ve sıramı tamamlıyorum. Kaç ilmek daha ördüm? beş ilmek daha ördüm. Şey, dört ilmek daha ördüm. Sıramı tamamladım. Şimdi devam ediyorum. üç ilmek daha şöyle göstereyim. Sıramı tamamladım. dört ilmek daha ördüm. Sıram bitti. Şimdi üç ilmek daha örüyorum. bir, iki, üç. üç ilmek ördüm ve bir eksiltme yapıyorum. Şimdi iki ilmek örüyorum. bir, iki. Bir eksiltme daha yapıyorum. Yani bir önceki sıradaki eksilttiğim yerlerden eksiltme yapmış oluyorum arkadaşlar. Bakın bir önceki sırada şurada eksiltme yapmıştık. Şimdiki sıramda tam onun üzerine gelecek şekilde eksiltme yapıyorum. Bir önceki sırada bir eksiltmiştim. üç tane batmıştık, bir eksiltmiştik. üç tane batmıştık, bir eksiltmiştik. Bunu dört defa tekrarlamıştık. Şimdiki sıramızda bir tane eksiltiyorum, iki tane örüyorum, bir tane eksiltiyorum. Bunu yine üç şey dört defa tekrarlıyorum. iki ilmek ördüm. Şimdi bir tane eksiltiyorum arkadaşlar.
iki ilmek ördüm. Şimdi bir tane daha eksiltme yapıyorum. Bu sıramda da dört tane eksiltme yapmış oldum arkadaşlar. Ve iki, üç tane örüyorum. Sıram bitti. Şimdi bir sonraki sıramda yine üç ilmek örüyorum. Başlangıç noktam burası arkadaşlar. Siz bir ilmek belirleyici veya yer belirleyici bir e, ip, renkli ip kullanabilirsiniz. Burası başlangıç noktamız. Şimdi üç ilmek daha örüyorum. bir, iki, üç. Şimdi tekrar bu sıramda yine eksiltmelere geldim. Bakın bir önceki sıramdaki eksiltme yerine geldim. Şimdi bir tane eksiltme yapıyorum. Bir tane eksiltme yaptım. Bir tane tek ördüm arkadaşlar ilmeğimi. Bir tane eksiltiyorum. Bir tane normal örüyorum. Yine ikinci eksiltmeme geldim. Eksiltmemi yaptım ve bir tane örüyorum. Bir tane daha eksiltiyorum. Şimdi bir tane normal örüyorum. Şimdi bir tane daha eksiltiyorum. Bu sıramda da yine arkadaşlar bir eksilt, bir e, tek ör şeklinde dört defa bunu tekrarlıyorum. Ve şu şekilde bir e, ayağımızın şekli oluyor. Yani ön taraftan daha çok hani e, eksilterek bir şekil vermiş oluyoruz ayağımıza. Ve e, şimdi iki ilmek daha örüyorum. Şey, bir ilmek daha örüyorum ve sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Şey, iki ilmek daha örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Sıram tamamlandı arkadaşlar. Şimdi burada on iki tane ilmeğimin olması gerekiyor. Bakalım sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki ilmeğimizin kalması gerekiyor arkadaşlar. Yani buradaki yirmi dört arttırmamızı yapmıştık. yirmi dört ilmeğimizi beş sıra hiç eksiltme azaltma yapmadan bir, iki, üç, dört, beş sıra örmüştük. Daha sonra buradan şurası başlangıç noktamızdı. üç ilmek örüp bir tane azalttık. üç ilmek örüp bir tane azalttım. üç ilmek örüp bir tane azalttım. üç ilmek örüp bir tane azaltarak Bu ön taraftan dört tane eksiltme yaptım. Sıramı dolandım, tamamladım. Bir sonraki sıramda tekrar eksilttiğim noktada bir tane eksiltme yaptım. iki tane ördük, bir tane eksilttik, iki tane ördük, bir tane eksilttik, iki tane ördük, bir tane eksilttik. Bu sıramda da yine dört tane eksiltme yapmış oldum. Dolandık, sıramızı bitirdik. Daha sonra tekrar üçüncü eksiltme sırama geldiğimde bir tane eksilttim, bir tane ördüm, bir tane eksilttim, bir tane ördüm, bir tane eksilttim, bir tane ördüm, bir tane eksilttim. Yine bu sıramda da dört tane eksiltme yapmış oldum ve sıramı tamamladım. on iki tane ilmeğimin kalması gerekiyor arkadaşlar. Yani dört, sekiz ve on iki tane ilmeğimi eksiltmiş oldum. Geriye on iki ilmeğimin kalması gerekiyor. Bu on iki ilmeğimizi de yine hiçbir eksiltme, arttırma yapmadan yirmi sıra örüyoruz arkadaşlar. Bakın örmeye başladım. Yine kolda olduğu gibi isterseniz ayağımızı da yine bu haliyle şu yuvarlak olan kısmımızı doldurabilirsiniz. Elyaf dolgunuzu şimdiden yapabilirsiniz daha düzgün olması için. Ee, tabii ki daha sonra da yapabilirsiniz ama şimdi de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın sıramı tamamladım. Şöyle bir ayak şeklimiz oldu. Görüyorsunuz. Yani şimdi biz şu kısmı örüyoruz arkadaşlar. yirmi sıra örüyoruz. Evet arkadaşlar, kalan on iki ilmeğimizi hiç eksiltme azaltma yapmadan yirmi sıra ördük. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi ve sıramızı tamamladık. Ben hatta ayağımızın şekli biraz görünsün diye elyafla doldurdum. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Ve ipimizi kısa kesiyoruz. Yine bunu da gövdemizi örerken birleştirerek keseceğiz. Dikmeyeceğiz. Eğer siz dikmek istiyorsanız uzun kesebilirsiniz. Şu, şu şekilde zincir çekip ilmeğimi kapatıyorum arkadaşlar. Ve ayağımızı tamamladık. Yine bu bölümde bir çift ayak yapıyoruz. Ve bir sonraki bölümde Kuyruğumuzu tamamlayıp daha sonra gövdeye geçerek yavaş yavaş tavşan, tavşanımızın sonuna yaklaşıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kolay gelsin. Hoşça kalın.